Başkanım şöyle alabilir miyim?
Tebrik ederim. Rizeliyim ben. Ordu'dan geliyorum.
Tamam.
Aşırı Trabzon hastasıyız. Rahatsızız. Trabzonspor'a ve size başarılar diliyorum. Gerçekten sizi tebrik ediyorum başkanım.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Bir fotoğraf çekilelim.
Valla nereden geldiğin, nerede olduğun o kadar önemli değil. Nereye gideceğin önemli. Geçen hafta da söylemiştim. Daha önceki hafta da söyledim. Her hafta söyledim. Ee, yani maç maç düşünüyoruz. Oynadığımız maç Sivasspor maçıydı. Galip geldik. Mutluyuz. Önümüzde Beşiktaş maçı var. Ondan sonra da maçlar var. Hepsi zor maçlar. Görüyorsunuz hiçbir maç kolay değil. Özellikle artık e, yolun yarısını geçtikten sonra herkes, bütün takımlar kendi hesaplarını yapıyorlar. UEFA hesabı yapan var, şampiyonluk hesabı yapan var. Kümede kalmak için mücadele edenler, onun hesabını yapanlar var. Dediğim gibi yani nerede olduğun önemli değil şu anda. Nerede bitireceğin önemli, nereye gideceğin önemli. Nasip.
Uzun bir maraton, sizin de belirttiğiniz gibi. Tabii zor bir maç olacağını biliyorduk. altı sarı kart sınırında oyuncuyla maça çıktınız ve son bölümlerde Obi Mikel'in e, sarı kartı vardı. Nwakaeme'nin arka adresinde problem var.
O kadar önemli değil.
Çarşamba günü M R'ı çekilecekmiş başkanım. Onlarla ilgili bilgi.
Yok, o kadar önemli değil Nwakaeme'nin sakatlığı. Yani yüzde seksen doksan oynar Beşiktaş maçında. Obi'nin kartına gelince kart işte. Başımıza da hep bunlar son dakikalarda geliyor. <laughs> Şanssızlık.
Evet.
Ee, oluyor futbolun içerisinde olan şeyler bunlar. Yani yapacak bir şey yok.
Kırıl, kırılma anı size göre başkanım e, bugünkü maçta e, hangi pozisyondu? E, herkes hop oturup hop kalktı ki e, son bölümlerde e, taraftar da artık e, heyecana e, kapıldı tribünlerde.
Herhangi bir yerde kırılmadı maç. Yani maç şimdi doksan artı son saniyeye iki sıfır giriyorsanız o maçın artık kırılacak bir tarafı yok ama hani ne olabilirdi? Ee, Novak'ın kafa vuruşu gol olsaydı belki orada kırılırdı. Ama şu anda öyle bir şey yok. Yani şurada kırıldı diyebileceğimiz bir pozisyon yok şey olarak. Ee, pozisyon olarak.
Pozisyon olarak. Haftayı e, kayıpla geçen üstteki takımlara baktığımızda Trabzonspor altın değerinde bir üç puan aldı. Bundan sonrası için hep her maç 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 bakıyoruz ama başkanım bundan sonrası için tabii taraftarın beklentisi her kazanılan hafta sonrasında da bir üst seviyeye çıkıyor ki özellikle Sörloth'un tahkimden çıkan kararı sonrasında bugün sahada göstermiş olduğu performans da çok belirleyici oldu Trabzonspor açısından. Bundan sonrasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle yani Sörloth'un performansı hemen hemen her maç belirleyici oluyor. Çünkü takımın golcüsü.
Evet.
Gol attığı zaman zaten skoru belirliyor. Skoru belirlediğiniz zaman da neticeyi belirliyorsunuz. Ya bundan sonrası için dediğim gibi yani bundan sonrası için söylenecek tek şey var. Yani öyle aman lider olduk bilmem ne falan filan peşinden de şampiyon olduk.
E, hala yani bugün itibariyle bile e, dönüp baktığınızda yedi takım şampiyonluk mücadelesi veriyor. Yani şimdi bunların vermiş olduğu mücadeleyi yok sayamazsınız. Burada önemli olan onların vermiş olduğu mücadeleden daha fazla mücadele vermek. Daha fazla mücadele etmek, daha fazla çalışmak, daha fazla üretmek. Ee, hani tekrar tekrar söylüyorum. Yani geldiğimiz yer, e, sakın kimse abartmasın bunu. Tamam, iki yüz bilmem kaç hafta lider. Tamam da yani bu dönüp e, baktığınız zaman, geriye dönüp baktığınız zaman e, işte bilmem kaç hafta sonra lider oldu takım diye öyle bir şey yok, öyle bir title yok, öyle bir tanımlama da yok yani. Geldiğiniz gibi gidebilirsiniz de. Onun için orayı muhafaza etmek ve her maçı da aynı ciddiyetle, belki daha fazla. Yani bugün mesela e, o son saniyede yediğimiz gol tamamen konsantrasyon eksikliği. E, o maç içerisinde gösterilen e, konsantrasyon, e, mücadele ve dikkat bir anda dağıldı. Dağıldığı anda da rakip size cezayı kesiyor. Yani düşünebiliyor musun mesela o gol e, yani son yedi sekiz dakikada yenmiş olsaydı o zaman işte o kırılma dediniz ya işte.
Evet.
Ondan sonra belki de onu konuşuyorduk burada. Onun için çok daha dikkatli olmamız lazım. Yani ayakların yere basması diye bir tabir var ya, bırakın ayakların yere basmasını, o ayaklar yerden hiçbir zaman kalkmamalı. Yani gerekiyorsa ayakları sürüye sürüye yürüyeceğiz.
Maçın hakemini nasıl buldunuz Sayın Başkanım?
İyiydi, iyiydi yani ben herhangi bir şey görmedim. Ee, bir de zaten yani şu anda Süper Lig'in en tecrübeli hakemi. Ee, Avrupa'da da, Dünya Kupası'nda da yani sayısız maç yönetmiş, birikimi olan. Ee, ama şöyle söyleyeyim, e, oyuncular da yardımcı oldular. Belirli ölçüde iki takımın oyuncuları da yardımcı oldu hakeme. Hakemin de işi tabii o zaman biraz kolaylaşıyor.
on ikinci adamı nasıl buldunuz başkanım bugün?
Ee, on ikinci adam ikinci golü attıktan sonra bayağı bir rahatladı. Bayağı bir rahatladı on ikinci adam. Ama o on ikinci, on ikinci adamın e, varlığı önemli. Her zaman söylüyorum. Yani taraftar desteği olmadan, e, bizim taraftarımızın coşkusu ve enerjisi olmadan e, bizim e, bir tarafımız yarım kalıyor. Yine bugün otuz beş bin seyirci, belki otuz altı bin, bilemiyorum, son rakamı almadım. Ee, işte takımla birlikte inanmış, inançlı bir şekilde takımın oynadığı futboldan keyif alan, e, baskı yediğimiz dakikalarda da takımla beraber e, baskı altına giren, yani her şeyini takımla yaşayan bir taraftar vardı bu gece.
Bak ikiniz böyle.
Hadi çekil bakayım.
Çocuklar bir çıkın sen de. Geç Deniz, geç Deniz.
Çekilen buradan çıksın da diğer çocuklar
Evet yani ama hiç çıkmıyorlar ki. Demin de aynısını yaptılar.
Sabaha kadar buradayım başkanım, bir yerde gidin.
Çektin mi?
Geç Deniz. Deniz geç yanına.
Ama abi üç kişilik zaman işgal ediyorsun.
Evet. Hadi. Deniz geç, Deniz geç, Deniz geç ne olursunuz.
Kim geliyor?